Teknohan'dan herkese merhaba arkadaşlar. Ben Oğuzhan. Bugünkü videomuzda Android'de pes iki bin on iki nasıl yüklenir onu göstereceğiz arkadaşlar. pes iki bin on iki dediğime bakmayın. Kadrolar olabildiğince güncel gibi bir şey arkadaşlar. iki bin on beş kadroları, iki bin on altı kadroları gibi bir şey arkadaşlar. Hemen size verdiğim linkten A P K dosyasını indirebilirsiniz. Burada V iki bin on iki yazıyor. Normalde bu pes iki bin on iki arkadaşlar. Data veya O B A hiç gerek yok. Zaten kendisinin içinde her şey var. Gördüğünüz gibi iki yüz seksen yedi megabayt arkadaşlar. Hemen çıkıyoruz. Oyunumuzu açıyoruz arkadaşlar. Bildiğimiz Konami yazısı geliyor. Winning Eleven iki bin on iki yazıyor. Hemen biz biraz gösterelim oyunu arkadaşlar. Burada New Game diyorsunuz. U E F A'da Şampiyonlar Ligi, Avrupa Ligi veya UEFA Süper Kupalarını seçip mücadele edebilirsiniz. Ayrıca burada takım seçip başka bir takımla maç yapabilirsiniz. Veya burada Quick maçta direkt kendisi otomatik seçiyor. Onu da yapabilirsiniz. Burada hemen başka liglere bakalım arkadaşlar. Kupalara bakalım. Önce biz liglere girelim. New Game diyoruz. Burada UEFA Şampiyonlar Ligi'nde maç yapabiliyorsunuz. Premier Lig arkadaşlar. Bundesliga, La Liga. Bir sürü alternatifimiz var arkadaşlar. Bayağı lig var gördüğünüz gibi arkadaşlar. Rusya Ligi falan, Uruguay Ligi. Bayağı burada alternatif var. Hemen kupa diyoruz. Kupada ise FIFA World Cup, Euro iki bin on altı. Aslında biz Euro iki bin on altıdan elenmesek çok güzel olurdu. Türkiye olarak. Bunun için çok üzgünüz. Yapacak bir şey yok ama. Başka ligler var işte. Dünya çapında. Copa Amerika, Copa Amerika falan. Bayağı ligler var. Hemen buradan da çıkıyorum. Başka Super Challenge diyor. Bura neymiş? Burada direkt kendimiz arkadaşlar takım seçiyoruz. Buraya Super Challenge'dan mücadele ediyoruz. Burayı da iyi yapmışlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar seçenekler var. Burada başka seçenekler var. Profil diyor. Ama şu an giremedik biz. Fazla önemli değil zaten. Burada antrenman var. Gördüğünüz gibi. Biraz takımlara göz atalım arkadaşlar. Burada UEFA var. U E F A'da milli takımlar var. Gördüğünüz gibi Portekiz falan, Rusya, Türkiye burada gördüğünüz gibi.
Burada başka şeyler var arkadaşlar. Milli takımlar var. Burada Premier Lig var. Bundesliga var. Dortmund, Bayern, Schalke. La Liga'da bildiğiniz Barça, Real tipleri var arkadaşlar. Sonra buradan U E F A'ya geldiğimizde arkadaşlar Dinamo Kiev, Shakhtar Donetsk, Anderlecht ve bizim takımlarımız Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş, Trabzonspor, bir sürü alternatifimiz var. Sonra ikinci kısma geldiğimizde Red Bull, Salzburg, başka tanıdığımız takımlardan burada Kopenhag, bir sürü alternatifimiz var. Buralara doğru gittiğimizde başka ligler, başka kupalar görebiliyoruz. Afrika falan, Asya. Gördüğünüz gibi. Yani bayağı bir seçenek var. Görüyorsunuz. Oyundan biraz bahsedelim. Oyunun oynanışı, şekli falan. Hemen Fenerbahçe'yi alıyoruz. İleri dedik. Burada Fred'in penaltı, biz Fred diyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar oyun böyle. Kadrolar güncel dedim. Raul Meireles, Milos Krasic'i gönderebilirsiniz. Burada Mehmet Topal, Luis Nani. İleride Robin van Persie var. Buradan ayarlardan mesela oyuncu değiştirebiliriz. Stoch var, Sow var, Potuk var. Mesela K R yeni arkadaşlar. Başka Luis Nani, Van Persie falan var arkadaşlar. Yani iki bin on iki dediğim gibi arkadaşlar, fazla güncel olmayı beklemeyelim yani. Biraz da U E F A'dan bahsedelim. Sonra kapatıyoruz arkadaşlar. Hemen bir Şampiyonlar Ligi'ne girelim. Şampiyonlar Ligi. Bu ekranı güzel yapmış. Hemen Bayern Münih alalım burada da. Burada grup seçebilir. Şu an biz burada bir tane top vermiş ama normalde biraz sonra göstereceğim de ya değişik toplar da var. Gördüğünüz gibi burada da U E F Şampiyonlar Ligi müziğini vermişler arkadaşlar. Hemen kısıyorum. Hemen bir maça bakalım. Burada formaları değiştirebiliyorsunuz. Manchester City ile oynayacakmışız. Hemen ileri diyorum. Burada kadroları değiştirebilirsiniz. Biz en ufak bir değişiklikle değişiklik yapmayalım ya da direkt maça başlatalım. Sonra zaten Euro iki bin on altıdaki topları falan göstereceğim. Sonra da videomu sonlandıracağım.
Gördüğünüz gibi.
It's John Champion with you today, and alongside me, top analyst Jim Beglin.
Yalnız Türkçe spiker olsa daha da etkileyici olabilir miydi? Olurdu yani ama yapacak bir şey yok.
Hello, everyone. It's a real pleasure to be here.
<clears throat> Gördüğünüz gibi bayağı iyi yani.
So let's get down to business.
Yani burada Arjen Robben falan, Frank Ribery falan bir sürü oyuncularımız var.
He crosses it in. Oh, good defence there.
Bir gol atalım, ondan sonra videoyu sonlandıracağım.
Well struck. That's really close.
Maalesef atamadık.
Well, that was worth the effort, but it could have gone anywhere.
Bu oyun zaten zevk oyunu. Gol atsak da olmasa atmasak da sıkıntı yok. Kamera tiplerini falan değiştirebilirsiniz.
No attempt to play the ball.
Faul yaptım.
Free kick.
Niye yaptın sen sen? Frikikten atamayız gibi geliyor ama bir şansımız deneyelim.
And he's going for it.
Atamadık. Bak barajdan bile geçemedik daha.
It's a good hit. It's a good save. Big opportunity this from the corner.
Biraz daha zor maç, zor şey aldık ya arkadaşlar. Gol atmamız biraz zorlaştı.
That is desperately
Yandan dışarı gitti. Buradan hemen birkaç ayarları göstereyim. Buradan kamera açısını değiştirdim. Ben far yaptım çünkü daha şey gösteriyor yani. Daha uzaktan gösteriyor ya.
close.
Öyle hoşuma gidiyor arkadaşlar.
I just think he's on fire today. That was a great, great strike.
Robert Lewandowski. Kaptırdık topu.
Really solid defending.
Xavi. Lewandowski ve gol arkadaşlar.
It's in.
Hemen lafı uzatmaya gerek yok. Gördüğünüz gibi böyle atıyor. Burada kaydetme yeri var işte sağ üst köşede. Biz hemen bekliyoruz ve ana menüye dönmek istiyoruz. Buradan hemen lig kupaya tekrar geliyoruz. Burada kupa diyoruz. New Game Euro iki bin on altıyı seçeceğim arkadaşlar. Toplar falan göstermek istiyorum size. Buradaydı sanırsam toplar. Yes diyoruz. Biz burada Türkiye'mizi alıyoruz arkadaşlar. Gerçek hayatta olmadı. Burada devam edeceğiz yani. Başka çaresi yok bunun. İnşallah başka kupalara. Buradan randomdan hangi şeydeyseniz, gruptaysanız onu değiştirebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi çok top çeşidi var. Burada dakikayı falan ayarlayabiliyorsunuz. Burada güçlülük biz adam regular'da yaptık, biraz daha zordu. Ama professional veya top player daha iyi olabilir. Biz regular diyoruz yine. Burada toplar var arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bu toplar çok iyi olmuş. Nike, Puma. Burada Brazuca var. Müthiş top o da. Burada Adidas var. Brezilya'nın. Pardon, Brezilya'nınki bu.
Şu toplar çok hoşuma gidiyor. Adidas, Nike. Hemen arkadaşlar bundan da bahsettikten sonra videomu sonlandırmak istiyorum. Gördüğünüz gibi efektleri falan çok iyi yapmışlar. Burada arkadaşlar kaçıncı olduğunuzu, gruplarda kaçıncı onu görebilirsiniz. Burada planınızı görebilirsiniz. Burada şu an kapalı olan sağ iki yerde ise gol krallığı veya asist krallığını görebilirsiniz. Hemen bunda da bir maç yapmak istiyorum. Sonra videoyu sonlandırmak istiyorum.
I'm John Champion, and analysing this game for us is Jim Beglin.
Türkiye'nin maçı başlıyor.
Hi, John. I'm really glad to be here. Let's hope these teams serve up a real crack.
Hemen ilerletiyorum. Yalnız formalar birbirine çok benzemiş. Karıştırabiliriz.
Away we go then.
Bunlar daha böyle baskılı başladı sanki. Bunlar bize gol atacak gibi.
Well struck. It's scored.
Attılar da. Gerçekten attılar yani. Adamlar maç başlar başlamaz attılar belli yani. Helal olsun yani.
Bumps it forward.
Bir gol de biz atalım arkadaşlar. Sonra videoyu sonlandırmak istiyorum. Tabi atabilirsek. Çünkü adamlar çok iyi oynuyor gördüğünüz gibi.
Puts it backwards.
Biraz böyle pasa yatkın gol atmaya çalışacağım. Çünkü bunları böyle geçmek zor gibi geliyor bana.
And he shoots.
Evet arkadaşlar, golümüzü attık. Golü kim attı? Umut Bulut attı arkadaşlar. Hemen çıkıyoruz. Maç bir birde kapatıyorum arkadaşlar. Oyun zevkinden geçilmiyor. Gördüğünüz gibi burada exit diyoruz. Çıkış diyoruz. Yes diyoruz. Ve çıkıyoruz arkadaşlar. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Teknohan'dan herkese iyi günler.